Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Saklı kıtadan geliyorum ben Borra'nın gözcüsü Una'yım.
Abone olmayı unutmayın.
Özel güçlere sahibim. Sakın beni takip etmeyin. Kendinize güvenmeyin.
Özel güçlerimiz yoksa da güveniriz biz dostluğa. Zorlukla karşılaşınca çözeriz hep aklımızla, çözeriz aklımızla.
Turuncu, orange.
Saklı kıtadan geliyorum ben Borra'nın gözcüsü Una'yım. Özel güçlere sahibim. Sakın beni takip etmeyin. Kendinize güvenmeyin.
Özel güçlerimiz yoksa da güveniriz biz dostluğa. Zorlukla karşılaşınca çözeriz hep aklımızla, çözeriz aklımızla.
Turkuaz, purple.
Saklı kıtadan geliyorum ben Borra'nın gözcüsü Una'yım.
Abone olmayı unutmayın.
Özel güçlere sahibim. Sakın beni takip etmeyin. Kendinize güvenmeyin.
Like atmayı unutmayın.
Özel güçlerimiz yoksa da güveniriz biz dostluğa. Zorlukla karşılaşınca çözeriz hep aklımızla.